Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünle beraber futbol antrenmanı yapacağız. Ee, videoda çok fazla konuşmayacağım. Ee, bu videonun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, vallahi elli aboneyim ama ya en fazla bin abone olalım ya. Bu videoda bin abone olursak çok güzel olur. Bu arada lütfen şu kızları sorun etmeyin. Ee, tam o zaman başlayalım. Ben şuradan geçen yapmıştım. Arkadaşım aradı diye video kapandı. Ee, durun ben ayarlamasını yapayım. Ben size kaleleri göstereceğim. Şu an full mü? Lan ya. Hayda bakalım. Tamam şu an full. Bir saniye. Tamam okey. Lan ya dizim. Abo. Neyse arkadaşlar. Kaleler. Bu direkten bu direk. Basketbol potası direğe. O zaman ben şuradan şutumu çekiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Evet arkadaşlar. İlk şut. Gol. İkinci şut. Gol. Arkadaşlar üçüncü şutu çekeceğim. Biraz sert olacak. Tam gol olmadı. Sol ayak gol. Bir tane daha sol ayak. Arkadaşlar kızlar e, birbirlerini öldürecek herhalde. Öyle bir şey yapıyor. Evet arkadaşlar öbür şut geliyor. Şimdi şutla devam. Ve gol arkadaşlar. Bir saniye çok az süreliğine bekleyin, daha cem açıldı. Allah. Kızları ağzının içine sokuyor. Tamam arkadaşlar. Şu topu ben alayım. Evet arkadaşlar bekleyin. Uh. Evet arkadaşlar beşinci şutla devam ediyoruz. Gol olmadı. Bu arada arkadaşlar krampon olmadığı için üzgünüm. Normalde arkadaşlarımla oynayacağım diye aşağı inmiştim. Bir baktım arkadaşım yoktu hatta. Ay, ondan dolayı tek başıma video çekmeye karar verdim. Durun bir saniye. Alalım.
Tamam arkadaşlar, şut geliyor. Rövaşata çekiyorum arkadaşlar. üç, iki, bir. Rövaşatayı çok güzel çektim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Son. İki. Evet arkadaşlar, altıncı şut. Oy, güzel. Arkadaşlar çok güzel bir şut geliyor. Bu da güzel. Arkadaşlar sekizinci şut.
Hadi in. İn.
dokuz. dokuzu da çektim.
Gel oyuncak geliyor.
Arkadaşlar bu arada sahaya iyice bebekler geldi.
Gel gel gel.
Uy, crossbar yaptım. Tamam. Arkadaşlar onuncu şutu çekiyorum. Bu da rövaşata. Lan.
Öğrendim. Gel gel oyuncak gel.
on ikinci şut. Ay on birinci şut. on ikinci şut. Ay. on ikiyi yaptım.
Hadi bakalım ben de şut atayım.
Hı?
Video mu çekiyorsun?
Hı hı.
<laughs> YouTube'a mı koyacaksın?
Hı hı.
Gerçekten mi?
Hı hı.
<laughs>
Evet arkadaşlar, on üçüncü şutu çekeceğim.
Saklanacak mı bunlar?
Ne?
Hadi gel burada oynayalım gel. Gel hadi kay kay yapalım gel.
Arkadaşlar on ikinci şut geliyor. üç, iki, bir.
Oyuncakları mı açalım?
Arkadaşlar yirmi şut çekip videoyu bitireceğim.
Böyle böyle.
Bunları birbirine oynuyor. Ben şunu alıyorum, ben bunu alıyorum. Tak ben kafaya.
Bak eve gidince bunları yıkayacaklar dikkat edin.
Lan! Arkadaşlar şurada gördüğünüz minik kale var ya, bir de beyaz kale. Ona çarptırdım, potaya basket attım ama öbür taraf. Arkadaşlar yemin ediyorum dedim ya. Arkadaşlar evet on beşinci şut. Ay on dört. on dört ve gol.
Balkon çiçek var değil mi sen? Tamam bunlar buraya gidince, eve gidince şuraya gidince.
Evet arkadaşlar. on altı, on beşinci şuta geliyoruz.
Tamam arkadaşlar, on altı şut. Arkadaşlar bu da çok güzel.
Burada çocuklar sahada futbol maçı da oynarlar.
Ben yeter bu çocuklar ya.
on altı şut. on yedi. on sekiz arkadaşlar. on dokuz ve yirmi. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. yirmi tane şut çektim. Videoyu bitiriyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.